Evet sayın seyirciler, Sokrates Los SAKATLİCOS maçı başladı. Başarılar diliyoruz her iki takıma da. Can. Uzun top Nuri'ye doğru. Defansın müdahalesi yerinde, korner. Korner kullanıldı Serhat'a doğru. Serhat kontrolü başarılı. Veli bıraktı Yiğitcan'a. Serhat. İyi müdahale Ata'dan. Şimdi Veli tekrardan. Döndü Can'a. Eren. Eren'den Nuri'ye. Veli güzel hareket.
Harikasınız be.
Tekrardan Verkaç düşünceler orada. Top hala Veli'de. Şimdi Serhat. Araya Nuri dokundu ama zor toptu. Top hala Nuri'de. Sokrates hücumu devam ediyor. Can içeriye doğru şişirdi. Ozan topu almak istiyor. Serhat sıyırdı orada topu. Serhat, Ozan iyi bozdu. Kalecide top. Ata. Araya doğru Mehmetcan. Eren. Karambol ve gol! Hata geldi orada. Mert'in golü 1-0 önde Los SAKATLİCOS. Tebrik ediyoruz. Yiğitcan. Pası Nuri. Hemen geriye döndü Eren. Veli sağına çekti, vurdu. Harika bir kurtarış. Serhat. Mert aldı. Veli. Can. Yine uzun top. Kaleci elinden kaçırdı ve gol sayın seyirciler. Hata geldi. Can'ın golü oldu. Tebrik ediyoruz. Bir birlik eşitlik var maçta. Emirhan. Can kesti. Taha. Geriye döndü Emirhan. Mert'in gerisine geldi top. Serhat aldı şimdi. Veli. Güzel çalım Veli'den. Emirhan'dan çok kritik müdahale. Şimdi eksik yakaladılar. Mert. Mert güzel hareket. İnanılmaz kritik müdahale Can'dan. Can orada presini sürdürüyor. Hakem faulü verdi. Eren Yiğitcan'a verdi. Can şimdi. Yiğit. Veli. Serhat. Nuriye. Bozdular. Serhat.
Buradayım abi.
Serhat saklıyor topu. Ozan iyi sıkıştırdı orada. Mehmetcan, Mert. Serhat aldı topu. Mücadele sürüyor. Çok güzel pas Taha'ya. Taha içeriye, Can'ın müdahalesi yerinde. Top çıkmadı. Veli uzaklaştırdı kafayla. Nuri. Veli. Veli kurtardı. Verdi pasını. Yiğit. Yiğit içeriye. Çift yumruk uzaklaştırdı kaleci orada. Top Sokrates'te. Serhat şimdi. Tekrardan Serhat. Eren. Eren uzun Nuri'ye doğru. Out. Can uzun gönderdi. Mert. Serhat iyi aldı. Yiğit şimdi. Nuri alamadı.
Ya ne yapayım? Her şeye bağırma ya.
Mert'ten Mehmetcan'a çok iyi pas yine. Mehmetcan çok sert vurdu, gol attı. Güzel bir kontra atak. Mehmetcan'ın golü, tebrik ediyoruz. 2-1 oldu durum. Serhat. Sert şut. Kaleci. Can Nuri'ye doğru. Serhat. Serhat çok güzel bir şut. Bir güzel kurtarış daha geldi. Ata şimdi uzun top. Can iyi aldı göğsüyle. Şimdi top kendisinde. Terse Eren'e. Eren'den Yiğit'e. Çok güzel çalım orada. İçeriye doğru korner. Yiğit korneri kullandı. Taha'nın müdahalesi. Şimdi Mehmetcan hızlı çıkmak isteyecek. Top Veli'ye geldi. Nuri. Nuri. Şimdi Mehmetcan'da top. Orada iyi müdahale geldi. Veli aldı topu, şimdi hızlı hücum. Sokrates adına Nuri. Tek pas çok iyi. Veli gelişine vurdu. Güzel bir hücum out. Veli. Ayağından kaçırdı. Mert hemen Mehmetcan'a gönderdi. Can döndürmedi orada. Veli de top. Orada Ata'dan çok iyi müdahale. Karambol. Can.
Yiğit'e. Emirhan topu kaptı. Mehmetcan. Serhat iyi kaldı önünde. Şimdi Ozan. Ozan uzun kesti. Güzel kesti. Tellerden kötü sekti. Los SAKATLİCOS hücumu devam ediyor. Taha ortaya verdi Ata. Ata sağına çekti, vurdu. Serhat önünde kaldı. Serhat aldı topu. Hemen pasını verdi Nuri'ye. Nuri. Nuri sıkıştı. Yiğit. Ata kaldı. Serhat. Eren. Vurdu ve gol. Çok güzel bir gol. 2-2'lik eşitlik var maçta. Eren'in golü, tebrik ediyoruz. Oyun kaldığı yerden devam ediyor. Santra'dan başladı. 2-2. Emirhan. Emirhan taşıyor topu, rakip yer alana girdi. Mert. Mert çok güzel hareket. Bakmadı kaleye. Nuri topu aldı. Nuri gidiyor. Nuri kendisi denedi. İyi müdahale Ozan'dan. Mehmetcan şimdi. Mehmetcan Emirhan'a bıraktı. Tekrardan alacak top büyük ihtimalle. Emirhan çok güzel hareket. Vurdu, out. Bakıyorum hakeme, korner müdahale var. Emirhan. Mehmetcan. Ata. Korner. Hemen kullandılar korneri. Ata da top vurdu. Güzel kurtarış. Mert önünde buldu, alamadı. Çok net bir pozisyondu. Taha şimdi. Ata. Emirhan. Yükseltti. Ata indirdi. Mert. Top Eren'de. Yiğit. Veli. Serhat. Defansa yerleştiler ama çok güzel bir pas orada Serhat'tan. Güzel bir kurtarış geldi. Nuri kullanıyor serbest vuruşu. Kaleye dışarıda. Veli. Veli çok güzel kurtardı topu. Veli hızlı bir şekilde ilerliyor. Verkaç düşündüler orada. Yiğit'e zor top. Topu aldı Los SAKATLİCOS. Emirhan. Emirhan sıkışabilir orada, ayağından çıkarması lazım topu. Mert'e geldi top. Mert bekletmeden şut dışarıda. Veli. Serhat.
Yiğit'in arkasına geldi top. Veli tekrardan aldı topu. Terse Eren. Çok güzel çalım Eren. Çok klas bir gol geldi Eren'den. 3-2 oldu durum. Sokrates önde. Mehmetcan. Mert. Araya. Dışarıda.
Sonra ben oraya koşacağım.
Ozan. Mehmetcan çok şık bir vuruş düşündü dışarıda. Can.
Gel topla.
Nuri.
Mert dönmesi gerekiyor Mert.
Nuri'den pas Serhat. Ata uzaklaştırdı. Tekrardan Nuri'de top. Zor top Serhat'a. Eren. Eren'den Yiğit'e. Yiğit geriye Can. Can uzun Serhat. Serhat içeriği düşünmedi. Yiğit'i düşündü. Yiğit topu aldı. Müdahale faul. Serbest vuruş tehlikeli bir nokta. Nuri ve Yiğit var topun gerisinde. Yiğit vurdu dışarıda. Taha. Ata güzel aldı. Topa bastı ama. Taha orada hücumu engelledi. Emirhan çok güzel hareket. Mert. Mert'ten Mehmetcan'a. Mehmetcan çok iyi kontrol. Şut. 90'ın direğinden döndü top. Şimdi röveşata dışarıda. Gole çok yaklaştı Los SAKATLİCOS. Serhat. Pası kötü. Mert. Ata. Mehmetcan vurmadı. Şimdi şut pozisyonu. Can çok iyi kaldı önünde. Yiğit. Yiğit. Döndü kaleye. Önünde pres var Sakatlıkos'tan. Emirhan iyi soktu ayağını. Taha. Uzun gönderdi Mehmetcan'a. Mehmetcan top Ozan'da. Ata şimdi. Tempo düştü biraz bu dakikalarda. Ata kaleye orta şut karışım bir vuruş. Eren. Yiğit. Veli bindirdi oraya doğru. Veli. Veli'den Serhat'a çok iyi pas. Serhat'tan çok da çok iyi pas. Tekte vursa gol olacak orada Yiğit. Güzel bir kurtarış, korner. Korner kullanılacak. Nuri. Nuri direkt. Çok güzel bir şut geldi. Veli şimdi.
Ata kaptı topu. Mert'e, Mert çok iyi aldı önüne. Solda Mehmetcan. Mert şimdi oraya. Çok iyi hızlı hücum. Mehmetcan vurmadı. Şimdi vurdu ve gol. Çok iyi bir kontra atak. 3-3 oldu durum. Tebrik ediyoruz. Harika bir maç izliyoruz. 3-3'lük eşitlik var. Nuri. Can'a döndü. Serhat. Yiğit aldı. Veli. Serhat. Eren. Emirhan'ın müdahalesi iyi. Emirhan. Mehmetcan'a. Mehmetcan pas düşündü. Nuri'den iyi müdahale. Can şimdi. Can duvar pası verdi Serhat'a. Serhat'tan terse iyi pas. Yiğit. Yiğit dışarıda. İkinci yarı başladı. Veli. Nuri. Nuri güzel sıyrıldı. Taha'nın müdahalesi var. Emirhan. Serhat geçit vermedi orada. Yiğitan. Eren. Tekrardan Yiğitan. Serhat. Veli. Veli vurdu. Defansa çarptı kaleci. Emirhan. Ata. Emirhan'a. Önde pres var. Emirhan vermedi topu. Şimdi Veli kaptı topu. Veli'den Serhat'a. Serhat kaleyle karşı karşıya, ayağından açtı. Kaleci çok iyi çıktı. Hücum devam ediyor. Pası gelmedi. Emirhan. 3'e 2 hücum. Emirhan pası Mehmetcan ve gol sayın seyirciler. Mehmetcan'ın golü. Yine bir kontra atak. Yine bir gol. Mehmetcan, tebrik ediyoruz. 4-3 skor. Nuri. Serhat, Veli. Nuri. Serhat. Eren. Eren dışarıda. Emirhan. Kalesine döndü. Ozan şimdi. Can aldı topu. Can uzun gönderdi kaleci. Hemen yerden Ata'ya.
Dümdüz yürümesinler ya.
Serhat topu kurtardı. Yiğit de sıyrıldı. İçeriye kötü tercih orada.
Buradayım abi. Devam, devam, top.
Can.
Yiğit sıyrıldı. Yiğit tek başına ama. Şimdi Serhat. Serhat döndü vurdu, sert şut. Kaleci Taha. Taha'dan Mehmetcan'a, koşu yoluna doğru. Mehmetcan koştu, yakaladı. Top Serhat'ta şimdi. Can. Çok hatalı pas. Mert çok güzel bir kurtarış geldi. Harika bir kurtarış geldi. Şimdi Serhat. Hızlı hücum. Serhat pası. Veli. Gol pozisyonu olmadı, korner. Yiğitan kullandı korneri, kafa dışarıda.
Sen de geldi.
Emirhan. Pası olmadı. Yiğitan araya, Ata'dan çok kritik müdahale geldi.
Vur oğlum, vur vur vur.
Yiğit'in pres sürüyor, aldı.
O da iyi.
Serhat şimdi. Ozan geçit vermedi. Şut! Veli'den dışarıda, gol istiyor Sokrates takımı. Nuri. Kalecide kaldı. Emirhan şimdi. Emirhan tekrardan. Mert çok güzel bir hücum ve gol sayın seyirciler. Yine boş kalıyor Los SAKATLİCOS oyuncuları ceza sahasında. 5-3 oldu skor. Serbest vuruş Emirhan kullanacak. İşaret verildi. Emirhan kaleyi denedi. Güzel bir şut. Dışarıda az farkla. Yiğitan.
Al önüne, yapış ona.
Veli. Can. Ata kesti o topu. Top yükseldi. Veli aldı şimdi. Veli'den Can'a, Can'dan Yiğitan'a iyi pas. Serhat var ortada boş. Yiğitan kurtardı topu içeriye. Veli. Veli çok güzel hareketler. Mükemmel bir gol Veli'den. Harika bir gol Veli'den. Sokrates maçı bırakmıyor. Tebrik ediyoruz. Emirhan. Emirhan'ın şutu defans kesti. Yiğitan şimdi. Tek başına. Yiğitan. Solda Veli var. Eren de bindirdi. Yiğitan. Yiğitan dışarıda. Emirhan. Mert aldı. 3 kişinin arasında topu vermedi Mert. Çok güzel pas Ata'dan Mehmetcan yakın köşeyi düşündü dışarıda. Serbest vuruş kullanıyor Mehmetcan. Kaleye çok güzel. Aa, Mehmetcan! İnanılmaz bir gol! İnanılmaz bir gol! Harika bir gol! Fark tekrardan 2.
Nuri. Veli.
Çık tamam beyler, artık çıkın üstlerine tamam.
Nuri. Can. Eren. Nuri. Pası kötü. Ozan.
Ozan bas, sakinsin bas. Top.
Ozan'da top hala. Mehmetcan'a iyi top. Mehmetcan gelişine pas düşündü. Out. Serbest vuruş kullanılacak. Kale vuruşunu kullanacak Can. Takımı geride oyalanıyor şu anda. Eren. Yanağıyla kontrol etti. Pası Nuri'ye. Nuri. Yiğitan. Veli vurdu. Defanstan iyi müdahale. Yiğitan'a faul. Evet, serbest vuruş kullanılacak. Yiğitan topun gerisinde. Yiğitan içeriye. İyi müdahale, kaleci aldı. Eliyle hemen Mehmetcan'a doğru, Can'dan iyi müdahale. Nuri de yoruldu sanırım. Ata. Ata sıyrıldı. Ata içeriye gönderdi. Çok iyi pas. Mehmetcan. Mert iyi vurdu. Orada beklenmedik anda güzel bir kurtarış geldi. Şimdi Nuri. Nuri tutuyor topu ayağında. Veli. Yiğitan. İyi müdahale geldi. Veli kurtardı topu. Veli vurdu. Veli. Veli de top hala ama etten duvar var önünde Veli'nin. Mehmetcan vurdu. Candan döndü. Serhat'ta top. Veli. Nuri. Serhat bindirmişti. Oraya doğru. Serhat çok iyi döndü. Korner. Korner kullanılacak. Nuri yerden mükemmel bir kurtarış. Harika bir kurtarış. Yiğit. Mehmetcan'ın gol itirazı var. Oyun devam ediyor. Veli. Defans iyi kaldı önünde. Kalecide top. Mehmetcan sakatlandı. Oyun durdu. Nuri. Yiğitan. Yiğitan geçemedi. Hücum devam ediyor. Serhat. Emirhan iyi kaldı önünde. Nuri. Eren. Eren vurdu. Yiğitan içeriye. Emirhan'la top.
Mert. Mehmetcan'ın kafası dışarıda. Eren. Nuri önü boş. Şimdi vurdu dışarıda.
Ben istemiyorum.
Ozan. Mert. Mert iyi kurtardı. Ata. Ata'dan güzel hareketler. Ata. Ata harika bir kurtarış. Evet, serbest vuruş kullanılacak. Yiğitan baraja takıldı. Yiğitan aldı topu. Kornere çıkmadı top. Nuri'ye döndü. Nuri'nin pası biraz hızlı, biraz yüksek. Out. Can hücuma çıktı. Pası Yiğitan. Nuri. Nuri'nin şutu kendi oyuncusundan döndü.
Bas Emirhan.
Emirhan.
Bas top oğlum, bas.
Mehmetcan. Emirhan'ın önünde top. Emirhan çalım. Şimdi vurdu. Veli uzaklaştırdı. Eren. Hatalı pas. Mert. Güzel hareket Mert'ten. Mert. Fişi çekiyor Mert. Mert'in golü, tebrik ediyoruz. Can. Yiğitan. Can. Yiğitan. Can. Nuri. Taban. Taha. İşaret verildi. Nuri pas. Serhat. Topuk pası. Ata. Korner. Korner kullanılacak. Çok iyi pas Can. Geçmedi.
Çok iyi Taha, çok iyi olur.
Eren tellerden kötü sekti Mehmetcan. Alamadı Eren. Mehmetcan aldı. Verdi pasını geriye. Nuri'ye geldi top. Nuri'nin pası Veli.
Ozan. Ozan çok iyi kalk.
Yiğitan. Yiğitan.
Ozan hadi.
Şut dışarıda.
Kim alıyor onu? Kim alıyor?
Yiğitan sıyrıldı. Ata'da top. Eren aldı. Mehmetcan. Emirhan. Gol pozisyonu Mert dışarıda. Nuri. İyi müdahale geldi. Şimdi Mert kafayla indirdi. Hakem golü vermiyor sayın seyirciler. Kaleciye müdahale var orada. El var dedi. Kaleci de yerde, gol geçerli değil. Nuri. Nuri defans. Korner. Can kullanacak. Korner vuruşunu kaleye gönderdi ve gol! Kornerden atıyor Can. Tebrik ediyoruz. Can'ın golü. Mert. Mert, Mehmetcan bomboş. Oraya verdi. Mehmetcan. Mehmetcan kaçıracak gibi sanki hissettim. Öyle de oldu. Çok net bir pozisyon kaçtı. Yiğitan. Eren. Kaleci. Ata. Ata'dan Mert'e, defans bomboş. Bir tek Serhat var. Şut ve gol sayın seyirciler. Mert'in golüyle maç bitiyor. Los SAKATLİCOS kazanıyor. Tebrik ediyoruz her iki takımı da.